Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bu arada ben bayağı bir kasıldım. Yani baksanız konuşamadım. Baksana efsanevim bile var. Bu arada garip bir olay oldu. Şimdi burada gördüğünüz üzere bu kadar karakteri olan bir çocuğun, bu kadar seviyeleri atlatmış bir çocuğun, susar mısınız? Prensi var ama yedincisi. Evet arkadaşlar, kısa bir konuşmadan sonra söylüyorum. Şimdi burada 7. seviye prens var. Bunun 9. seviye olması gerekirdi. Çünkü lanet olası oyun bana prensi ta burada vermesi gerekirken bana gidiyor. Gidiyor. Ta burada veriyor. Bir de onu çıkartmak için çok zorlandım. Destansı şeyinden çıktı. Kutusundan. Bu arada efsanevi de şöyle çıkarttım efsanevimi. Şurada gördüğünüz olan mükemmel efsanevi sandığından madencimiz çıktı. Neyse, çok uzatmadan maçımıza girelim. Bu arada yanımda Atan ve Reyhan var. Kuzenlerim. Onunla bir de video çekebiliriz isterseniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza mı?
Kanalıma yani.
Bu konularda titizimdir. Kanalıma.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum ama tanımıyorum.
Evet, yanımdaki de küçük oğlan.
<laughs>
Gülme gülme. Öyle bir gülme. Arkadaşlar yanımda Atan olduğu için konuşuyor sürekli. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim ama o olmayacak. Çünkü çok ses yapmıyor ve gülmeye çalışıyor. Zaten
Şu an sen mi kazanıyorsun, onlar mı?
sanırsam onlar kazanıyor. Çünkü şu kulemin canı az kaldı. Ama ben kazanıyorum, evet kazanıyorum. Valkür. Bu arada Valkür'ü neden kullandığımı sorarsanız çok güçlü vuruyor. Bir de iskelet sürüsü atma ihtimaline karşı. Ne olur patla. Kaybedersem çok gider. Bu arada ECA de iyi ha. Valla. Za. Evet. Zehrin yararları.
Bak Eren, onu oraya koyma.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra gülmeme aslında ben bu videoları atıyorum. Ama nedense YouTube'a yüklenmiyor. İki tane video attım. Birisi LOL'du. Ben niye ikisini buraya koydum? Neyse. Birisi LOL'du, bir tanesi de gülmeme challenge'tı. Ama yüklenmediler. Bir tane de Brawl Stars videosu çekmiştik. Ama olmamıştı. Bir sonraki videomda da amacımız şu olacak. Arkadaşım Kerem'le veya kuzenim Reyhan'la. Amacımız şu olacak. Hiç durmadan 300 kupa kasıp mega kutumuzu açmak. Kısa zamanda 2 mega kutu açtık ama karakter çıkmadı. Hatırlıyorsanız en sonki videomu yayınlayamamıştım. Hatırlayamıyorsunuzdur. Şeyin aksesuarını satın almıştım. Penny'nin parayla. Ama normal mute geçtik. Yıldız gücü aç. Aa. Neyse. Maçımıza devam edelim. Ne oldu lan? Kazanmışım. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bunu kuzenlerim de bilmiyor. Bizim bir tane biriktirdiğimiz her sene bir kumbaramız var. Babam dedi ki o kumbaradan çıkan şey söylemeyeceğim ama kumbara içinde ne olduğunu biliyorsunuzdur. Çıkanın şey 1000 şeyini sana vereceğim dedi. Ben de dedim ki baba onu Brawl Stars'a yatırabilir miyim dedi oynadığım oyuna. O da dedi ki tamam oğlum tamam tamam dedi. Yani kısa zamanda Brawl Stars'tan 2000 taş çekebilirim. Öyle söyleyeyim. O zaman da çok güzel bir Brawl Stars videomuz gelecektir arkadaşlar. Neyse bir maç daha atalım. Bu arada arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bir şey oldu da. Neyse arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Tekrar maça girelim. Yalnız dün deli gibi kastım. Tamam mı? Yanımda da kimler vardı? Gülce. Kim oluyordu? Gülce. Babaannemin. Neyse boş verin ya. Bir Gülce vardı. Adı Gülce'ydi yani. Neyim olduğunu bilmiyorum. Ne oldu yani? Akraba mı? Neyim ya? Kuzenim mi? Neyse onu bilmiyorum ama
Benim başka kuzenim mi var?
var tabi. Akrabam 37 tane.
Bir tek ben varım sanıyorum bu arada.
Hayır, Ayşe var, Atan var falan filan.
İşte birisi de benim.
Evet, bir de şöyle bir şey daha var. Dün o şey bir de neyse onun bir tane daha küçük kardeşi vardı. Ben ne diyorum oğlum? Allah Allah, kafayı sıyırdım, yanımda başkaları var. Oynuyoruz işte. Oynuyoruz işte. Ben o sırada yemedim, içmedim, işsiz gibi bunu kastım.
O kadar uzun süre kastım ki yani bunu. Yani söylesem iki arena atladım diye inanmayacaksınızdır büyük ihtimalle. Ama gerçekten işsiz gibi şu anda kendimi neden böyle yaptığım için sorguluyorum. Mal mıyım diye içimden söylüyorum. İşsiz gibi, mal gibi bunu kastım. Hepsi şu lanet olası prensi çıkartmak için ama. Yoksa niye yapayım ben? Arada Brawl Stars'ta oynadım ama ondan neredeyse sıfır kupa kastım. Lan kulemizi yıkmışlar. Durum böyle. Şimdi sizlerle birlikte ilk bölümümüzü çekiyoruz. Clash Royale. Bu arada ilk videomuzu seyretmediyseniz seyredin ve bu dakikaya kadar seyretmiş olan varsa like atmayı ve abone olmayı unutmasın. Daha fazla Clash Royale bölümü gelmesini istiyorsanız like atın. Siz niye böyle sustunuz? Biraz konuşun.
Ya kaç like olsun?
Bence yani küçük bir kanalız.
30 bin like. Bence 700 like, 800 like yeterli. Yok, 30 bin like.
Şimdi dur, biz şimdi çocuğum bir sus. Şimdi biz küçük bir kanal olduğumuz için yani bize şu anda 10 abone yeter.
Ama
Evet, şu anda küçük bir kanalız.
20 abone olsun.
Bu arada kanalımızın adı Oyun Manyağı ama değiştireceğiz. Oyun papicisi yapacağız. Papicisi.
Sıkıcısı mı?
<laughs> Evet.
Neden?
Canım istiyor. Oyun papicisi. Daha fantastik olsun diye.
Biz sen konuşuyorsun diye susmuştuk.
Yok canım, siz de konuşun. Her videolarda öyle. Savaşın bitmesine. Abi.
Başka ne videolar düşünüyorsun abi?
Valla o gittiği yere kadar videolar.
Kaybettiniz.
Hayır, kaybetmedik hatam. Arkadaşlar bu videoyu kesiyorum. Bir şey geliyor galiba. Gidicisin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.